Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm madenden çıktık. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Şimdi de arkamı zaten dönmüyorum. Zaten bir şey göstermek istiyorum. Baya bir şey yaptım video dışı. Yani bunu göstereyim. Arkamı bayağı temizledim. Yani buraya kadar büyüttüm alanı. Yani buraya kadar kazdım. Buradan toprak bak buradan da buraya kadar kazdım toprağı. Oradan da biraz temizledim. Onun dışında tilki kovaladım. Tilki eğitmek istedim ama olmadı. Yani iki tane tilki buldum da eğittim. Burada bir yerde olmalılar bu gerizekalılar. Bunları eğittim ben. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Ama bana yavrusu sandım benimle gelecek, gelmedi. O da koştu gitti. Onu büyüttüm ama o da yine bana gelmedi. Gitti. Yani tilki evcilleştirme olmuyormuş. Bunu fark ettim. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm keşfe gidiyoruz. Yani keşfe gidiyoruz. Aynen. Akşam olsa bile keşfe gideceğiz. O yüzden şimdi üzerimizdeki eşyaları falan koyalım. Bayağı bir ağaç falan kestim. Yani baltam zaten kırılıyor, demir balta. İki kürek yapmıştım. Bir tanesi kırıldı. Bir tanesi de kırılıyor. Kılınç zaten kırılıyor. Kazma da yarıda. Kömür falan kazdım. Burada kömür değil de kömür nerede? Aynen 55 tane kömür var burada. 55 kömür topladım. Buradaki eşyalar burada kalacak. Yani demir falan hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Bakır falan bunları buraya koyalım. Onun dışında yani bu endermenden düştü. Daha sonra söylemeyin nasıl aldığını. Enderman kestim oradan. Oradan düştü. Etlerimiz bu kadar. Yani et biriktiriyorum da ama bilmiyorum kendim de et aparayım mı? Yok, bu meyveler işime yarar ya. Yani meyve bayağı doyuruyor beni. Bunları koyalım buraya. Başka bir şey var mı? Başka burada bir şey yok. Onun dışında burada. Şimdi tilki nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Ben vallahi çok istedim eğiteyim ama olmadı. Bu yumurta ondan düşmüştü ağzından. Şimdi bir dakika dur. Bu yünü falan buraya koyalım. Daha sonra toprağı falan kaldı. Bir dakika, bu deriyi de koyalım buraya. Güzel. Şimdi toprağı falan buraya koyalım. Yani baya bir toprak kazmışım zaten. Taşları da buraya koy. Yani taş gerekli değil gittiğimiz yerde. Buradan ben 2 2 yok 1 3 6 tane küre alırsam yeter bana. 6 tane bundan. Şimdi bir dakika dur. Ben bunu böyle koyalım. Bir dakika, nerede lan demir? Demir burada olması gerek. Demirleri bir alsana. Bir dakika, onu alacağım oradan. Bir tane kılınç. Bir tane kılınç. Kılınç önemli. Vallahi önemli. Buradan bir tane kazma. Bir tane de balta yaparsam yeter bana. Şimdi bir dakika dur. Ben bunları koyabilir miyim buraya?
Bir de neredeydi lan bu? Heh, burada. 50 tane buraya. Şimdi bir de üzerimizdekileri atalım. Çöp falan ne varsa at gitsin. Bunu at, bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Bunlar at gitsin zaten. Bunların sağlığı düşmüş. Diğer kazman sağlığı hala var. O yüzden onu atmak istemiyorum. Çubuğu at gitsin. Diğerleri zaten çöp benim için. Pusula yaptım. Sebebi arkadaşlar eve döndüğümüz zaman zaten evin yönü burada. Bak geldiğimiz zaman yine bak burada doğduk. O yüzden bak o tilkiler görüyorsunuz mu aptalları? Bak onlar da onların yavruları ne? Onun yavrusu nerede onu anlamadım. O iki aptalı ben eğitmiştim. Şimdi hazırlanalım gidelim. En iyisi bir dakika uyu. Uyusana. Ben hızlı şekilde uyuyayım. Bakayım kendime başka bir şey gerekliyse alayım geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Yani bu meyveleri falan topladım hepsini. Yani yine çıkıyorlar da hızlı çıkıyor lan bunlar. Neyse. Buradakilerin hepsini topladım. Şimdi ne tarafa gideceğimi söyleyeyim. Bir karar vermem gerek. Bu taraf, bu taraf, bu taraf değil, bu taraf değil. Bu tarafa gidelim. Tamam mı? Düz gidelim. Yani evi, yani düz de buradan bir daha geçmek ve ya buradan gidelim ya. Ne olacak ya? Tamam mı? Buradan gidelim arkadaşlar. Şimdi yatak falan almıyorum. Uyumam gerekirse uyumam. Yani akşam da olursa yürürüz arkadaşlar. Bir tane köy bulmak istiyorum. Bir tane kesin köy bulmak istiyorum. Yani buralarda bu madene girdim. Burada maden değilmiş. Bir tane kömür buldum zaten. Onun dışında başka bir şey yok. Bir tane köy bulursak mükemmel olmaz mı ya? Bir tane köy ne ya? Mükemmel olur. Şimdi umarım su yoktur ya karşımızda. Yani bu taraflara geliyoruz da buralarda köy var mı? Kesin vardır ama bilmiyorum nerede olduğunu. Bilmiyorum hangi tarafta da köy olduğunu da. Neyse gidelim. Yani önümüze ne gelirse çıkarız. Ha, burada da atlar falan var. Biraz bura düzlük alan. Neyse bizim evimizin bölgesi daha iyi. Yani konu biliyorum nerede olduğunu zaten pusulayla. Şimdi buradan gidelim. Yani böyle ne kadar uzağa da olursa olsun ölmememiz gerek. Ölürsek naneye gireriz. Vallahi ölürsek naneye gireriz. O yüzden ölmeden gitmemiz gerek. Meyve falan sıkıntısı şimdilik yok bende. Yani bayağı doyurucu meyve bu. Onun dışında burada mavi çiçekler var. Bak mavi aradığım zaman buraya gelirim. Yani mavi çiçekler falan burada. Köy göremedim şimdiye kadar. Nasıl da varsa gidiyorum da bilmiyorum. Bu tarafa mı gideyim bu tarafa mı? Yani iki taraf da güzel gözüküyor lan. Burası böyle güzel miydi? Bilsem bura böyle yani evi buraya yapardım da ama iyi ki yapmamışım. Sebebi konum nerede olduğunu gözüküyor bende. 19 seviyeye kadar yükselmişiz. 20 oluruz bu videoda belki. Bura çiçekli falan. Yani bu taraf baya değişik. O burada baya mavi çiçek var lan. Burada arı kovanı falan var. Tamam. Arı kovanı gerekirse buraya gireriz. Bir tane arı kovanı var burada.
Bana köy gerekli kardeş. Bir tane köy bulursam bana vallahi yeter. Şimdi ananı arvadın dur. Bu ne oğlum? Korktum lan, bir an sandım. Aşağı dikkatli etmem gerek. Altıma bakmam gerek de bir tane çukur falan varsa düşersek ölürüz. Şimdi bu taraflarda falan gidelim. Yani oyunda ne yalan söyleyeyim. Aa bak, baka baksana. Böyle baka bakalım ne var lan burada. Bu taraf bir şey yok. Bu taraf maden vardı en son. Tamam mı? O taraf madendi. Yani madene girmeyi düşünmüyorum. 2-3 bölüm madene girmeyi düşünmüyorum. Demirim falan var. Sıkıntı yok. Ama örs yapmam gerek. Örs baya önemli şimdi. Örsü de ilerleyen zamanlarda belki video dışı demir toplarım ve örs yaparım. Şimdi biz köy arıyoruz. Karşımıza bir tane köy çıksa bile yeter bana. Bu videoda köy bulmak isterdim ama şansa bağlı ya. Yani köy bulmak da o kadar kolay değil. Bazen kolay, kolay oluyor, bazen olmuyor. Şimdi bu taraflara falan geldik. Arka taraftan aslında gitti. Ananı arvadını, ne oldu lan bana? Ha, tamam. Bizim açlık durumumuz ne oğlum, bu kadar hızlı düşüyor? Bu ne? Buranı sanki kazmışlar gibi değil mi? Vallahi kazmışlar gibi. Bakayım. Çukur da. Oğlum burası çukur değil. Maden lan burası. Dur. Buraya girmeyelim. Buraya girirsek var ya çıkamayız. Zaten madene girmeyi düşünmüyorum. Bura kırmızı çiçekler biyomu mu lan? Her taraf kırmızı çiçek. Baksana. Bu tarafta bayağı maden var. Bunu fark ettim. Burada ölüm madeni gibi baksana. <clears throat> Buralara girmemişiz iyi ki şimdilik. Yani zırhımız falan olmadan buraya girseydik ölmüştük kesin. Şimdi doğru düz gidelim. Yani karşımıza hayvan çıktığı zaman keselim mi diye düşünüyorum da. Et gerekli olacak ya, böyle hızlı acı konuşamıyorum lan, sesim tutuldu da benim. Şimdi açlıktan ölebiliriz hızlı şekilde. Buradan inek falan varsa keseriz. Yani etlerini toplayalım. Koyun toplama kesmiyorum. Sadece inek keserim bulduğum zaman. Kusura bakma kardeş. Seninden bir sıkıntı yok. Sadece bir tane hayvanın etini toplamak istiyorum da vermedi lan. Bu kez vermedi et. Allah Allah, verdi mi ben görmedim. Şimdi bu taraf dağlık bölge. Yani burası bayağı dağlık. Yani ulan orayı köye benzettim lan bir an. Bir dakika ulan, o ne? Yok köy değilmiş. Bir an köye benzettim de yukarıyı. Dörtgen gibi yapmış lan lan. Tamam. Şimdi bu taraftan gidelim. Karşımıza su çıktı. Bu kötü. Sulu bölgelerden nefret ederim. Yani böyle devasa denizlerden. Git git bitmiyor sanki. Şimdi uzaklaşmak da istemiyorum evimden. Bir daha bunun dönmesi var. Yani dönerek bayağı zamanımız gidecek. Ama sorun değil. Onu video dışı falan ben yaparım. En çok korktuğum akşam. Akşam biliyorsunuz o küçük zombiler var ya, sinir bozanlar. Gelip senin peşine düşerse öldün zaten.
Yani bu taraflarda iyice bakıyorum. Dağlık bölgeye geldik. Buralar hepsi dağ. Ama güzel. Vallahi bayağı güzel yapmışlar. Şimdi bu taraflar bayağı güzel. Ama bayağı da sıkıntılı. Yukarıya çıkıp inmek var. Yani bu da bayağı zamanımızı alıyor ve açlık durumumuz bayağı hızlı bitiyor. Baksana. Bayağı hızlı acıkıyorum lan ben. Şimdi bir dakika dur. Neyse buradan gidelim. Şimdi var mı lan burada başka? İnek var. İneği iki tane inek var. Gel lan buraya. Bunu kestim. Bunu da kestim. Bayağı güzel et verdi. Güzel. Bu etleri toplayalım. 10 tane et. Az değil. Bayağı iyi. Burada lav var. Eyvah, ben bu taraflara gitmesem olmaz mı ya? Cık, burası sıkıntı ya. Buradan dönelim bu yana. Buraya gidelim, tamam mı? Bir daha dağa falan çıkmak istemiyorum. Buraya gel. Buraya gel, öldürürüm. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Bir an köy gördüm sandım da. Köy sandım lan onu. Ağacı köy sandım. Vallahi ağacı köy sandım. Neyse buradan gidelim. Bu tarafa yönümüzü değiştirdik. Bu tarafa gidiyoruz. Bu ne lan? Burası da maden. Bu haritada maden bayağı varmış. Bunu fark ettim. İlk bölümde var idi ya, ölürsek seri biter haritasında. Öldük ya. Orada maden bulamıyorduk hiç. Bulduğumuzda öldük zaten. Ve şansımıza burayı bulduk. Bu haritaya girdik. Rastgele bir harita açtık. O da güzel bir harita gelmiş. Güzel. Şimdi açlık durumu kritik. Yani ben bunu hızlı şekilde doldurayım. Yani bunları doldurmamız gerek. Yani akşam da olacak kesin biliyorum. Akşam öldük zaten. Ölmesem iyi olur da ben de sakar gibi düşüyorum ya. Bu ne? Aha, yağmur ormanlarını bulduk. Yağmur ormanı o tarafta. Tamam. Ama nefret ediyorum ya o biyomdan. Sadece bambu için giderim oraya. Yani bambuya göre oraya gitmek mantıksız gibi, neyse. Karşımıza çıkarsa alırız. Bu tarafa gitmek mi? Bu taraftan devam etmek mi? Bence bu taraftan devam edelim. Şimdi burada bir tane inek daha var. Bunu kes gitsin. Bakayım. Et verdi galiba. Aynen. 16 tane etimiz oldu. Güzel. Böyle et toplarsak problem değil. Yani bazen keselim ki etimiz olsun yanımızda. Bilelim ki açlıktan ölmüyoruz. Bu mor mu? Ne lan bu? Bir dakika dur. Değişik bir tane renge geldik de. Pembeye benziyor biraz ama mor. Aynen. Mor da olabilir. Şimdi orası ne? Orası düz değil. Bakayım lan bir dakika dur. Yok, düz değil orası. Tamam. Şimdi biz daha kadar buraya kadar çıktık. Şimdi yağmur ormanı ileride. Yine az kaldı. Orayı da yetişiyoruz zaten. Gitmiyordum oraya ama yönümüzü değiştirdik yine. Yani böyle gidersek bayağı uzağa falan gideriz ya. Evden bayağı uzaklaştık zaten. Ben video dışı falan uğraşmam gerek dönmem için. Şimdi bunları aldım. Yani üzerimdekileri aldık da.
Bundan bu taraf akşam oluyor. Boku yedik. Kesin boku yedik bu. Yatağım da yok. Yatak da yok. Yani akşam devam etmemiz gerek. Umarım köy buluruz ya. Ben buradan köy bulacağımı düşünmüyorum bile. Vallahi buradan köy bulunmaz arkadaş. Elimde yiyecekle koşuyorum da. Kalkan zırhım var ama onlara güvenmiyorum. Sebebi yanlışlıkla bir hareket yaparsam ölebilirim. Yüksekten düşerek de ölebilirim. Veya Creeper tam dibimde patlarsa bile ölebilirim. Bunlara dikkat etmem gerek. Aşağı düşelim. Oradan aşağı inelim de hızlı şekilde. Koş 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 koş. Ulan maceraya çıktık bir tane köy aramaya. Köy bile karşımıza çıkmadı. Oğlum nasıl uğursuz adamım lan ben. Vallahi bir tane köy bile bulamadım ya. Koş koş koş. Durma. Oğlum yağmur ormanları ne kadar uzaktaymış lan, yetişemedim bile. Zıpla. Ha burada. Tamam. Lan bu tek bir ağaç mı lan bu kadar ağaçların içinde bir tane bu mu? Ha yok. Bir an sandım bir tane bunu koymuşlar da neyse. Şimdi buraya karpuz falan umurumda bile değil. Karpuzdan zaten nefret ederim Minecraft'taki. Hiçbir şeye yaramıyor. Akşam da oldu. Yani naneydi Creeper kardeş. Uzak dur. Yani Creeper'lardan uzak duralım. Okçular asıl şimdi bizim kafamızı bozan şeyler okçular olacak da burada da Creeper çıktı. Önümüze Creeper çıkarsa zaten öldük. Koş. Sadece koş oğlum. Oğlum bir dakika bu ne? Koş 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 koş. Arkadan bir şey gelir sanki. Oğlum ben korkuyorum ya. Vallahi ölmekten korkuyorum. Böyle Minecraft'ın kendisinden korkmam da ölmekten korkuyorum. Ölürsem seri biter. Ölmemem gerek. Şimdi oğlum ben bir challenge yapacağım ileride. Umarım o challenge iyi olur. Hoşunuza gider. Yani bayağı sıkıntı yaşattıracak bana. Ama sorun değil. Ben buradan nasıl aşağı ineyim? Aha zombi köylüler. Bir dakika lan. Ananı arvadını iki kere. Bir dakika iki kere vurdular. Ana sizin köyünüzün Allah belasını versin. Bir tane köy bulamadım. Dur. Zıpla. Vallahi su daha güvenli. Ama o mızraklılar gelirse su daha hiç güvenli değil. Bir tane bunu ye. Tamam koş. Yüz. Ne yapıyorsun lan? Tamam buradan yüzüp gidebiliriz. Oğlum bu oyunda akselotu yok mu? Eskiden bayağı vardı. Her taraftan buluyorduk. Şimdi bir tane bile bulamıyoruz. Eskiden vallahi istediğim kadar var idi ya akselot. Şimdi yok baksana. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Yani yön değiştik yine. Ulan tüm haritaya dönerek gidiyoruz ya sanki baksana. Dakikada bir yer değişiyoruz. Şimdi bir dakika dur. Ben neredeyim? Bilmiyorum ki konumu da unuttum. Ne hangi konumdaydım lan en son ben. Neyse bu dağa geldik lan yine. Ulan nefret ediyorum ben buraya girmem ki.
Bir dakika. Aha, onun orada kaç tane zombi var lan orada? Gördünüz mü? Ananı arvadın. Dur koş. Bana vurmayın. Oğlum bu nasıl maden oğlum? Sanki yer altında kalmış ya dağlar. Böyle diyor, suyun altında kalmamış mı? Sanki deniz yükselmiş de tüm dağlar aşağıda kalmış. Neyse. Buradan gidelim hızlı şekilde. Böyle yerlerden nefret ediyorum ya. Dağlık bölgeler ne kötüymüş. Oğlum buraya çıkmak var. Neyse buradan kalkalım artık. Suda da çok dolaşmak istemiyorum. Uğursuzluk dedi bana. Senin Allah belanı versin. Yüz. Oğlum bu neden yavaş yüzüyor? Eskiden bayağı hızlı yüzüyordun da ne oldu şimdi yavaş yüzüyorsun? Allah'ın belası. Tamam koş. Boş ver. Ne kadar hızlıysa o kadar. Şimdi buradan gidiyoruz. Akşam da bitmedi, bitmiyor ki. Oğlum hızlı güneş gelsene. Ama yıldızlar bayağı güzel gözüküyor. Baksana sanki suyun altında yıldızlar var. Bak bak bak. Tam böyle gidelim de neyse boş ver. Gemi falan bulursam umurumda bile değil, girmem zaten. Harita falan veriyor. O haritada zaten bulana kadar tüm zamanın gidiyor. O yüzden uğraşmam bile. O ne lan aşağıda? Parlıyor lan orası. Bir dakika dur, o ne? Bir dakika, burası ne? İlk kez görüyorum. Ne var lan burada? Bismillah, suya dalacağım da. Var mı lan burada bir şey? Vallahi burada tapınak gibi. Giriyoruz. Hay senin ben hızına. Giremedim. Yukarıya kalk. Oğlum burası şehir gibi. Vallahi şehir. Bak orada da ev var. Orada da tapınak var. Ulan bura ne? Ben ilk kez görüyorum lan Minecraft'ta bunları. Sanki boğulmuş geliyor da neyse. Bismillah dal. Kır lan bunu. Kır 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 kır. Bir tane daha kır. Tamam bu iki tane kırdım. Şimdi yukarıya kalk. Ölme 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 ölme. Dur dur. Tamam şimdi bir dakika dur. Oraya girmem gerek. Orada bir şey varsa güzel olur. Kutudan falan bir şey. Böyle hızlı şekilde inersem var mı lan bir şey? Burada şey var. Ha kutu var. Ha harita. Saman. Diğerleri önemsiz. Diğerleri önemsiz. Boğuluyorum. Ölme. Ölme. 4 sağlık. 5 sağlığım gitti. 5 sağlık gitti lan benden.
Dur. Ölmemem gerek. Yiyecek iyi hızlı şekilde. Kutu buldum. Diğerlerinde bence yoktur. Ya burası orta gibi baksana. Diğerlerinde bence yoktur. Uğraşmayalım bile. Onu bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani varsa uğraşalım da daha sonra bulduğumuz zaman. Ama düşünüyorum yok galiba. Bir tane buldum. Gizemli yapı bulduk lan. Vallahi ilk kez görüyorum Minecraft'ta ben bunu. Tam buradan gidiyorduk değil mi lan ben? Neyse bu taştan bulduk. Keskin taş tuğla. Yani haritaya bir bakayım. Dur. Şimdi o önemli değil de harita. Ne dedim lan ben, haritaya baksana. Ada gösteriyorsun da Allah'ın belası ada mı bulduk hiç? Hiç ada bulmadım lan ben. Bu tarafa gidelim değil mi? Umarım doğru gidiyorumdur. Güneş çıkıyor güzel. Harita açılsana. Bak harita açılmadı yine. Yani böyle gidelim arkadaşlar. Ya harita bulduk da. Şimdi ben buna uğraşmam bir daha ya. Bakalım nereye gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Kutu nereye bir şey çıktı da bakalım ne verecek oradan bana. Bak orada da var ya. O ne lan, orada da bir tane tapınak var sanki. Baksana. Vallahi orada da tapınak var arkadaşlar. Oo, buradaki daha büyük. Oo, bu ne lan, şehir gibi. Dur dur. Su altına neler getirmişler lan, ben bunu yeni fark ettim oyunda. Eyvah, bu şeylerin ismini unuttum. Boğulmuşlar falan var. Aç. Allah senin belanı versin. 100. 100. Son anda. Orada hiçbir şey yok. Orada hiçbir şey yok. Oraya girmem bir daha. Bu nerede? Bu ada falan mı yok mu lan burada? Bu tarafa gidelim. Böyle gözüküyorsa buradadır kesin. Oğlum bizim kafamız hangi tarafta? Onu da göstermiyor ki oyun. Hangi tarafa gidiyorum belli değil. Denizlerin kralı mıyım lan ben? Her taraf deniz. Allah'ın belası. Ada ver bana. Ada. Ada da değil. Bir tane toprak göster ya bana. Oğlum bıktım, yemin ederim bıktım ya suda durmaktan. Ay, siz de beni hızlandırmıyorsunuz ki. Yavaşlatıyorsunuz sanki. Bunlar ye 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 ye. Tamam 100. Şimdiye kadar karşımıza bir toprak parçası bile çıkmadı. Suyun içinde kaybolduk galiba. Kesin kaybolduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakıyorum şimdi. Aha ada var lan burada, bir dakika dur. Sonunda, vallahi sonunda. Oh be. Aa büyüdük. Bu tarafta bir yerde. Oğlum ben salak gibi arkaya gidiyormuşum bir saattir. Lan bu ne lan? Bunun altı boş mu? Vallahi boş.
Aa, devasa ağaçlardan var burada. Tamam. Oh be, sonunda vallahi sudan çıktım. Teşekkürler. Hepinize teşekkürler. Şimdi bir dakika dur. Ya, bura ada kesin. Yani biz böyle yürüyerek gidelim. Ne kadar yol varsa. Şimdi burası biraz güzel. Yani sahil gibi. Bu haritanın Allah belasını versin. Hangi yöne gideceğimi bilmiyorum. Arkası hangi yön onu anlamadım. Şimdi bir dakika dur. Buradan yine kalk. Böyle gidelim. Ya harita gözükmüyor şimdilik. Bug'a girmiş kesin oyun ya. Kesin oyun bug'a girdi. Var mı lan bir şey? Oğlum bu ne lan? O ne oğlum? Oy senin ben. Oğlum dağ değil lan bu. Bir dakika dur. Lan haritayı defol git. Senin de haritana tüküreyim ben. Oğlum burada baya, baya büyük. Baya büyük dağ. Baya güzel ama. Vallahi baya güzel. Demir falan var da. Oğlum ben nereye geldim? Vallahi baya değişik bir yere geldik arkadaşlar. En iyisi videoyu burada kapatalım artık. Baya uzun oldu. Orada da zaten bir tane iskelet var. Bana bakıyor. Yok, bana bakmıyor. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani videoda bir şey yapmadık. Gerizekalı gibi dolaştık sadece. Ama buradan da baya... Oğlum bu bir dakika dur arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeyim de bu başka bir şey ya. Oğlum böyle daha mı olur? Ben video dışı buraya çıkmazsam adam değilim. Video dışı buraya çıkarım. Üstelik videoyu orada tam başlatırım diğer videoda. Tamam arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Oy senin ben, bu ne oğlum?